Normalde kiliselerde çok gördünüz. Hep resimler vardır, ikonalar vardır. Ama burası yeraltı şehri olduğu için geçici olarak burayı kullanmışlar. Savaşlar esnasında, akınlar esnasında. O yüzden buraya resim yapma gereği duymamışlar ya da yapmamışlar. Ortada bir tane taş var. Bu altar taşıdır. Altar taşı Zeus kültünden, yani pagan, politeist, çok tanrılı kültürlerden Hristiyanlığa geçmiştir. Çünkü kültürlerde süreklilik esastır. Altar kelimesi Latince altus, yüksek anlamına gelir. Kurban ya da sunak taşıdır. Tanrılara kurbanlar bu taşın üzerinde sunulur pagan kültürlerde. Arkadaşlar şöyle, geçmişe baktığımız zaman tarihte dinsiz insanlara rastlarız ama dinsiz toplumlara rastlamayız. Bugün Pigmelerin bile bir dini vardır. Afrika'da yaşayan ya da Mikronezya'da, Avustralya açıklarında yaşayan Fayular, Fayu adasında yaşayan Fayuların bile bir dini vardır ve dini olan her toplumda kurban olayı vardır. Kurban dediğimiz zaman aklımıza koyun, keçi, kuzu gelmesin hemen. Tanrılara tütsü kurban etme, şarap, ekin kurban etme, insan kurban etme, hatta çocuk kurbanı görüyoruz.
Bugün yapacağız mı hocam? Burada var mı şimdi kurban yapacağız mı?
Biz Müslüman olduğumuz için kurban bayramı bekleyeceğiz.
Yok, seçelim daha.
Evet, kurban olayı var. Hatta çocuk kurbanını görüyoruz. Örneğin Cezayir'in Konstans şehrinde bin dokuz yüz yirmilerde yapılan kazılarda